Bunların boyunlarını vurduk. Ama bu karanlık içre saklanan bir şeytan.
Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerini ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin gelecek bölümünde en merak edilen konu ise Sofya'nın yeni planı ne olacak? Osman Bey, Karesi Bey'in Lucas'ın Karadin'i almasına mani olduğunu öğrenmesiyle Karadin Kalesi'ni Karesi Bey'e hediye etti, ancak bu durum Osman Bey'in beyleri arasında ikilik çıkmasına sebep olmuştur. Aslında Karesi Bey'in istediği tam anlamıyla böyle bir plandı. Osman Bey, Karesi Bey'e karşı bir strateji hazırlığı yapmaktadır. Fakat Bizans tarafı giderek güçlenmektedir. İntikam almak için geri dönen Sofia ayağının tozu ile Baysungur Alp'in kanını dökmüştür ve ardından Lucas ile yaptığı birliktelik Osman Bey'in hedeflerine sekte vuracaktır. Sofia intikam yeminleri ederek Osman Bey'e ait ne varsa yok edeceğini söylemektedir. Kayı Obası'nda ise Gonca Hatun ve Holofira arasındaki soğukluk bir müddet daha devam edecektir. Hazal ve Begüm Hatunlar ise gelinler arasında taraf olması bu durumun uzamasına sebep olmaktadır. Bala Hatun bu meseleye artık müdahil olup gelinlerine yaptığı uyarı içteki fitnelere rağmen etkisini göstermeye başlayacaktır. Kuruluş Osman gelecek bölümde neler olacağı hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.